Bütün dünyada şaş-, şaşmaz bir gerçektir. Yolsuzluk olan yerde yoksulluk vardır ve yolsuzluk ile yoksulluk at başı giden iki kavramdır ve hep iki kavram birlikte anılmaya devam eder. Bunlara bir de yasakları ekleyebiliriz ama bugün burada ağırlıklı olarak yoksulluk ve yolsuzluk kavramları üzerinde durmaya çalışacağız. Neyzen Tevfik'in dediği gibi ekmek herkese yetecekti aslında. Tarlaya karga dadandı, ambara fare, fırına hırsız, memlekete harami. Şayet biz bu topraklarda tarlaya dadanan kargalarla, ambara da-, dadanan fare, farelerle, fırına dayanan hırsızlarla ve memlekete dayanan haramilerle mücadele etmezsek ve bu mücadelede de başarılı olmazsak emin olun ekmek sadece zenginlerde olur ama ekmek arayan yoksulların sayısının her geçen gün milyonlarca artmaya devam ettiği bir Türkiye gerçeğini hep beraber görürüz. Bugün iki bin yirmi dört bütçesini konuşuyoruz. Türkiye'nin acı fotoğrafı nedir biliyor musunuz değerli milletvekilleri? Türk İş Kasım iki bin yirmi üç açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Mutfak enflasyonu ortalama yüzde seksen altı nokta kırk iki ve bu mutfak enflasyonunun yüzde seksen altı nokta kırk iki olduğu bir yerde Ocak ayında yedi bin beş yüz T L emekli maaşını alan kişinin emekli maaşını yüzde sıfır zamla geçiyorsunuz ve utanmadan da emeklilerimizi enflasyona ezdirmedik diyorsunuz. Yani bir Ocak'ta yedi bin beş yüz T L emekli maaşı alan kişinin mutfak harcamaları yüzde seksen altı nokta kırk iki oranda erimiş ve siz yedi bin beş yüz T L ödemeye devam ediyorsunuz ve hala emekliyi enflasyona ezdirmedik diyorsunuz. Yine dört, dört kişinin, dört kişilik bir ailenin aylık gıda harcaması. Aylık gıda harcaması demek yoksulluk sınırı değil, açlık sınırıdır. on dört bin yirmi beş T L. Yani bu ülkede aç kalmamak için asgari on dört bin T L gelire sahip olmanız gerekirken ve yine bu ülkede gıda ile birlikte diğer bütün temel harcamalar için o da yoksulluk sınırıdır. kırk beş bin altı yüz seksen altı T L bir haneye girmesi gerekirken ve yine tek başına çalışan bir bekarın aylık yaşama maliyeti on sekiz bin iki yüz otuz dokuz T L iken biz yedi bin beş yüz T L alan emeklilere, on bir bin beş yüz T L alan asgari ücretlilere ve yirmi iki bin beş yüz T L alan memurlara bu bütçede yer vermiyoruz ve hala emeklimizi, asgari ücretimizi, memurumuzu enflasyona ezdirmedik diyoruz. Semt pazarlarında akşam pazar toplanırken çöpe atılan meyve ve sebzeleri toplamak zorunda kalan kadınlarımız, annelerimiz, eşlerimiz, kardeşlerimiz, babalarımız, evlatlarımız bu yolsuzluk tablosunun bir fotoğrafıdır. Ve yine çöpten, konteynerden topladığı yemekle küçük evladını beslemek zorunda kalan kadın bu yolsuzluk düzeninin bir fotoğrafıdır.
Ve yine sabah çocuğunu okula gönderirken cebine harçlık koyama-, koyamayan anne ve babanın acı resmi bu yolsuzluk resminin bir fotoğrafıdır. Ucuz ekmek almak için halk ekmek kuyruğuna giren insanlarımız, sebze meyveyi tane ile, eti ile gram, eti ise gram ile almak zorunda kalan insanlarımız, tarım ve hayvancılık cenneti olan bu ülkenin yolsuzluk fotoğrafının bir resmidir. Yetersiz beslenme sebebiyle gelişim geriliği yaşayan evlatlarımız bu yolsuzluk fotoğrafının bir sebebidir. Ve yine hırsız benden ise sorun yok diyen arsızların yüzüne karşı bu fotoğrafları hep beraber göstermemiz lazım. Milyonlarca işsizin yaşadığı bir ülkede kamunun her kuruşunu yetim malı olarak gören, görmek zorunda olan idarecilerimizin resmine hep beraber bakmak zorundayız. Kısaca kamu kaynaklarını sevk ve idare edenlerin, kendi liderlerinin, başkanlarının, yönet
Buyurun, buyurun Sayın.
yukarıda resmettiğim fotoğraflarını tam da makam odalarının tam karşısına asarak tasarruf ettikleri, kullandıkları kamu gücünün ve kamu imkanlarının nelere mal olduğunu görebilmeleri için tam da makam odalarının tam karşısındaki duvara bunları asmak gibi bir mecburiyetle karşı karşıyayız. Hesap veremeyen, şeffaf olmayan, denetlemen, denetlenemeyen iktidarlar kendi halkına yoksulluktan ve acılardan başka bir şey veremez. Onun için eğer bugün bu ülke yolsuzluk sıralamasında yüz birinci sıradaysa bu ülkedeki yoksulluğa acımamamız lazım. Bu ülkedeki yoksulluğun sebebini ve buna sebep olanları iyi tanımamız lazım.